Şöyle, taraftarlarımı her zaman bekliyoruz. Yani Trabzonspor taraftarı takımına pozitif destek verdiğinde her zaman fark yaratmıştır. Onun için bu desteklerini sonuna kadar bekliyoruz. Söyleyeceğim şu, pozitif destek. Şu anki bütün hedeflerimizin içindeyiz. Trabzonspor'la Fenerbahçe bu ülkenin en önemli domina taşları, takımları. Birçok müsabaka oynadılar bu zamana kadar ve bundan sonra da oynayacaklar. Ne bir başlangıç ne bir son. Onun için taraftarımızdan sadece şunu rica ediyorum. Takımlarına ne zaman pozitif destek verdilerse, oyunun içinde kaldılarsa, bu enerjilerini bize verip sonuna kadar takımlarını desteklediklerinde biz bunun hep karşılığını aldık. Bu tür maçlarda da aldık. Ben sadece onlardan bunu rica ediyorum. Onun için topun oyunda daha fazla kaldığı sürenin 68'e 105'te oyun formasyonlarının konuşulduğu ve oyuncu performanslarının konuşulduğu bir müsabaka, bütün arzumuz, isteğimiz bu. Bu şekilde de böyle keyifli, enerjimiz yüksek, moralimiz iyi bir şekilde de maça hazırlanıyoruz. Umarım bunun karşılığını alırız.
Böyle bir şey başvurmaz ve başvurmamalı. Onun için bu işleri bırakın. Gelin 90 dakika boyunca takımımıza destek verin. Tezahüratınızı yapın.
Mesajımı verdim zaten. 68'e 105'te bütün oyunun içinde kalındığı, oyunun konuşulduğu bir futbol müsabakası diliyorum. Topun oyunda kaldığı, fair play ruhunda, herkesin birbirine saygı gösterdiği bir müsabaka böyle olması her zaman güzel hikayeler bırakıyor bu tür oyunlar. Onun dışındakiler zaten benim çok ilgilendiğim alanlar değil. Ben bunun içinde kalmaya gene devam edeceğim.
Oyuncuların ve meydanın arkasında çalıştı ki teknik direktör Abdullah Avcı da bu noktada
Şimdi artık oyunun sadece bir yönü değil, iki yönü de oynanıyor. Bunu oyuncu profilleri belirleniyor, rakibin formasyonları belirleniyor. Geçen basın toplantısında da söyledim. Oyunun içinde formasyonlar değişiyor artık. Yani oyun o kadar hızlı değişen ve gelişen bir oyun var. Onun için biz gene Trabzonspor büyük takım, savunmasını da yapacak, hücumunu da yapacak. Duran topta ne yapacağını bilecek, taçta ne yapacağını, topun havada olduğu bölümü bilecek. Bunu en iyi şekilde, detaylı bir şekilde hazırlanıyoruz. Onun için Trabzonspor her zaman bu tür oyunları da iyi oynamıştır. Dediğim gibi bizim şeyimiz, enerjimiz yüksek ve şeyimiz yerinde, moralimiz yerinde, iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Keyifli bir müsabaka umarım futbol severlere sadece dediğim gibi sahanın konuşulduğu, hakemin dahil konuşulmadığı bir oyun olur.
Hocam, Uğurcan Çakır da antrenmanda. Son durumu nedir?
Hı hı. İyi gidiyor, olumlu gidiyor. Şu anda da takımla beraber sağlık ekibinin ve kaleci antrenörün kontrolünde ona göre çalışmaları yapıyor. Umarım hafta sonu bizimle birlikte olacak gibi duruyor.
Spora dair çalışmalarımızın en önemli paydaşları Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerimiz olacak. Bu anlamda hem olimpik branşlardaki İstanbul'un güçlenmesi hem sporun İstanbul için güçlü bir seviyeye erişmesi noktasında da toplumsal bir spor anlayışının ivmelenmesi anlamında da kulüplerimizin daha etkin rol alması hususunda önümüzdeki stratejik plan vizyonu çerçevesinde kulüplerimize çok ihtiyacımız var. Bu anlamda ben üç büyük kulübümüzün yaklaşımından dolayı da teşekkür ediyorum. Ayrıca altını çizmem gerekir ki bahsettiğim olimpik hedefler doğrultusunda Hasan Arat kıymetli Beşiktaş Kulüp Başkanımız da deneyimleriyle çok özel bir isim. Hem olimpik süreçlerde almış olduğu geçmişte görevler, hem bu yöndeki deneyimleri ki spora dair tanışmamızla birlikte yıllardır sporla ilgili muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz çerçevesinde şahsen de kendisinden bu süreçte görevimiz nasip olması halinde yararlanacağımıza eminim.